Ne haber arkadaşlar? HARİKA M.Ç.U kanalından hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dünyanın en zor obisi olabilir bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben buradan nasıl geçeyim arkadaşlar? Vallahi buraya öyle bir boşluk yapmışlar ki vallahi arkadaşlar. Sinirlenmemeye çalışacağım arkadaşlar. Sinirlenmeyeceğim umarım arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, bir şey var sanki. Ana dur arkadaşlar, kenardan zıplayacağız. Kenardan zıplayacağız, evet arkadaşlar. Oğlum daha oyuna girer girmez öldük lan. <laughs> Şaka gibi arkadaşlar. Ben sinirlenmeyeceğim vallahi arkadaşlar. Takıldık. Diyor arkadaşlar. Deh demiyor. Oğlum niye takıldık ya? Düzelmiyordu arkadaşlar. Aa, press to try again diyor. E nasıl yapacağız? Server değiştireceğiz tabii ki. Evet arkadaşlar, kenara atlamayı başardım sonunda arkadaşlar. Abi bu nasıl oyun ya? Vallahi arkadaşlar çok zor bu oyun ya. Vallahi arkadaşlar dünyanın en zor oyunu bu olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördünüz. Oğlum ben atlayamıyorum ki arkadaşlar. Oraya bir de lav koymuşlar ya. Ready diyelim arkadaşlar. Demek ki ready'ye basınca şey arkadaşlar düzeliyormuşuz. Ben yeni öğrendim. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya oğlum zıplama tuşum çalışmıyor işte benim arkadaşlar. Her obby oyununda görüyorsunuz. Vallahi ready diyelim. Daha ben iki yeri bile yapamam arkadaşlar bu oyunda. Çok zor abi, çok zor. Vallahi ben daha zıplayamıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, sinirlenmeyeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu oyunda sinirlenmek yasak arkadaşlar. Çok gerçekten diye bir.
Evet arkadaşlar, bu nasıl oyundur ya? <laughs>
Vallahi arkadaşlar çok zor ya. Oğlum daha ilk yeri bile atlayamadan ölüyoruz yani. Ben buradan nasıl atlayayım? Kanka ben buradan nasıl atlayayım işte? Sinir olmayacağım vallahi arkadaşlar. Game over. Ben ilk yeri bile yapamayabilirim yani arkadaşlar. Kusura bakmayın onun için. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya yine öldük ya. <laughs> Arkadaşlar ne yapayım yani? Oyun zor yani. Yapamayabilirim yani. Yapanlar için yani. Hadi ready'ye basalım. Çok zor arkadaşlar. Ana silah var kızın elinde arkadaşlar. Yok arkadaşlar, olmuyor. Ready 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 ready. Vallahi arkadaşlar olmuyor. <laughs> Oğlum bu nasıl oyun ya? Oğlum bu oyunu bitiren artık yani bitiren bile olmamıştır yani. Aa, orada soru işareti var arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, soru işareti ne? Var ya, kandırmacaysa hiç, hiç hoşuma gitmiyor. Bu ne oğlum ya? İpucu diyor. Tamamdır arkadaşlar. Saçma sapan bir şeymiş. Oğlum ben nereden bileyim? Kod yapmışlar oraya. Oğlum zıplayamadım. Yine zıplayamadım ya. Yine zıplayamadım. Her seferinde zıplayamıyorum ben oradan.
Zıplama tuşum çalışmıyor işte benim. Ya arkadaşlar. Bir tek benim zıplama tuşum çalışmıyor. Ben zıplamayı bilmiyorum arkadaşlar. Ah of. Valla. Her türlü ilk yeri bile bitiremiyorum ben. Ready diyelim. Herkes ölüyor ya. Ya zıpla artık, zıpla şuradan be. Bak, ilk yeri bile yapamıyorum daha arkadaşlar. Biliyordum ilk yeri yapamayacağımı. Bak zıplamıyor işte, zıplamıyor. Her seferinde zıplamıyor. Hadi arkadaşlar bir daha deneyelim. Bir de game over yazıyor ya. Ya abi bu nasıl oyun ya? Bu nasıl oyun ya? Çok zor arkadaşlar. Bunlar nasıl zıplıyor? Ben bilsem zaten ya arkadaşlar, bir tek ben ölüyorum orada. Ready diyelim. Bunlar nasıl yapıyor arkadaşlar, anlamadım ben de. Oğlum bitir, oraya geçenler bile var. İşte olmuyor, olmuyor. Aa dur arkadaşlar. Zıplaya zıplaya gidelim arkadaşlar. Oğlum. Ready arkadaşlar, ready. Zıplaya zıplaya gidebiliyoruz. Dur. Ya <laughs> bir tek ben ölüyorum orada. Bir tek ben ölüyorum. Evet arkadaşlar, bir tek ben ölüyorum. La oğlum. Ya abi ben yapamıyorum ki. <laughs> Çok zor arkadaşlar. Vallahi dünyanın en zor obisi olabilir bu. Ben daha ilk yeri bile geçemiyorum yani. O kadar zor. Yok. Yok olmuyor. Ana ya oğlum ya, yine zıplayamadım orada. Her seferinde orada öldüm zaten. Bir kerecik olsun geçemedim oraya arkadaşlar. Evet yine olmadı. Her türlü olmuyor. Başka bir plan kuruyorum yine olmuyor arkadaşlar. Bu nasıl oyun? Çok zor arkadaşlar. Ya, <laughs> şaka gibi olmuyor. Ya ilk yeri yapamıyorum. Aa burada bir şey varmış arkadaşlar. Bu ne lan? Ah oğlum ya, o ne kadar yukarı çıkıyor acaba? Oh diyor bir de arkadaşlar. Deh demesi gerekmiyor mu? Neyse sesini de özledim ben. Ama ben orayı zıpladım ya. Ne saçma bir oyun bu. Çok gıcık bir oyun. Gerçekten hiç sevmedim ben bu oyunu ama ben sinirlenmiyorum valla. Ya abi olmuyor. Ready diyelim. Bu sefer böyle yapacağım arkadaşlar. Yetti lan. Ya oğlum ben zıplıyorum buraya, zıplamıyor. Zıplamıyor. Zıplamıyor işte, zıplamıyor. <laughs> Şaka gibi arkadaşlar. Buna biçim bir oyun ya. Hiç sevmedim ben bu oyunu. Roblox'un en zor oyunu olabilir bu. Oğlum ilk yeri yapamıyorum ben daha. Evet ilk yeri yapamıyoruz.
Abi olmuyor, olmuyor. Ya abi ilk yeri yap bari. Bunlar nasıl yapıyor ilk yeri? Millet ölüyor arkadaşlar. Bir tek ben ölüyorum. Bir de üstüne bir tek ben ölüyorum arkadaşlar. Çok gıcık ya. Harbiden bu oyun çok gıcık. Vallahi. Ya abi ya. Bir onda ölüyorum, bir bunda ölüyorum ya. Bir aşağı düşüyorum, bir şu şey beni yakıyor. Arkadaşlar ya. Az önce şuraya gelebilmiştim. Şimdi her 10.000 kere denedim şurayı. Evet, 10.000 kere denedim arkadaşlar ya. Durmadan düştüm ben orada. Evet arkadaşlar. Vallahi yani ilk yeri geçmek çok zor.
Evet arkadaşlar.
Oha, bu nasıl geçiyor lan?
Vallahi bu nasıl geçiyor
arkadaşlar? Vallahi adam taktiği bulmuş. Ya abi ben yapamıyorum işte, olmuyor. Ya ben zıplıyorum, onlar da zıplıyor, onlar geçiyor, ben neden geçemiyorum? Evet arkadaşlar. Ya abi bu nasıl oyun be? Ne biçim bir oyun bu? Öyle zıplayacağım arkadaşlar. Bu sefer öyle zıplayacağım. Sinir oldum. Vallahi çok kötü ya. Evet, olmuyor. Gördüğünüz gibi olmuyor. Ya abi basamıyorum ready'ye. Ready'ye bile basamıyorum. Evet arkadaşlar, ready'ye bile basamıyorum. Ya of ya, yine olmadı. Ekstraya bastım ya yanlışlıkla. Vallahi ne biçim bir oyun bu. Ya abi zıplasana ya. Ya ekstraya basıyorum yine arkadaşlar, çok zor. Evet arkadaşlar, yapamıyorum. İlk yeri yapamıyorum. Daha ben ilk yeri yapamıyorum. Ya. Burada bir şey var arkadaşlar. Mermi diyor. Ana, lan ben neye bastım? Oğlum insanlar gözükmüyorlar. Oyuncular gözükmüyor. Ha. Oğlum nasıl bir şey bu oyun ya? Oğlum bu oyun nasıl bir şey lan? Ready arkadaşlar, ready. Oğlum ben daha ilk yerini bile yapamadım. Hep öldüm lan. Aynı yerde öldüm. Şuraya geçince videoyu sonlandıracağım ben. Şu köşeye geçince videoyu sonlandıracağım. Olmuyor arkadaşlar. <laughs> Vallahi çok kötü bir oyunmuş bu. Böyle zıplayınca da olmuyor arkadaşlar. Evet, olmuyor gördüğünüz gibi. Çok yukarı çıkıyor arkadaşlar.
Hadi be oğlum ya, az kalmıştı. Çok uzağa zıplıyorum ben. Zıplamıyor. Şimdi de zıplamıyor arkadaşlar. Zıplamaya basıyorum ben. Oğlum bak. Yani iki kere bastım ya. Vallahi iki kere bastım ben. İki kere bastım. Şuraya geçeyim, videoyu sonlandıracağım. Geçemiyorum arkadaşlar. Az önce geçtim oraya ama ben şimdi niye geçemiyorum? Az önce geçtim. Aha, sonunda geçtim. Şimdi videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar, sağdan ve soldan video çıktı. Onlara dokunmayın. Harika M.Ç.U. Dünyanın en zor oyunu.